Evet arkadaşlar, Trendyol'dan aldığım cüzdan şu an gözünüzün önünde açılışını yapacağım. İşte evet arkadaşlar. Şuradan şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde makasla kesiyorum. Gördüğünüz gibi şu an kestim. Evet. Kutu çıktı. Şu an görünüyor mu bilmiyorum, kutu yok, görünmez. Açamadık. Mecbur birazcık daha keseceğiz. Gördüğünüz gibi başka çare kalmadı biraz yırtmaktan. Ama şurada ne varmış ya? Ha. Yanında bir kahve yollamışlar. Kuru kahvemiş adı. Evet, kutusu böyle bir şey. Açıyoruz. Açamadım, gelmedi. Heh, geldi evet arkadaşlar. Cüzdan şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Heh, böyle açılıyormuş. Şöyle. Açma. Buradan basıncı kartlarımız çıkıyor. Arkadaşlar. İşte buralara kart para giriyor. Önce koyacağımız kartları ben eski cüzdanımdan ayarlayacağım. Şimdilik Evet, şu an bakalım kart koyma yerine. Yani toplamda kaç kart koyuyormuşum? üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kart koyacağız. Hmm. yedi kart koyamıyoruz. Sık. altı kart deneyelim. Evet, altı kart soktuk. Tam altı kartlık. Otobüse binerken otobüs kartımı alacağıma göre otobüs. Maaş çekeceğim zaman maaş kartlarını. Yani altı kart. Pekala. Burası kimlik yeri ama kimliğimizi alamadığımız için ehliyet, yani küçük olmadığı için buraya. Tamam, yine eski mecburi doğal bazı şeylerde yine eski cüzdanımı kullanacağım. Yani nelerde de bunu. Yani şöyle eski cüzdanımdan biraz para alıyorum. Atıyorum. Nasıl aldım? Ha, şimdi sana yirmi, otuz, yüz otuz lirayı aldım. Eski cüzdanımdan gördüğünüz gibi para koymayı yerine koyuyoruz. Şöyle mesela. İşte böyle. Kısacası arkadaşlar, ben meraktan almıştım şunu. Gördüğünüz gibi şöyle duruyor. Az para taşımak için bu cüzdanı elinize taşırsınız ya da ama yine anakart cüzdanımı tabii kullanacağım.
Çünkü bunda şimdi kimliklerim var. Sadece artık bu cüzdan. Çantamda koyacağım.
Cüzdan nasılmış bakayım?
Bu kadar.